Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda bir kişi daha var. Kamerayı çıkmak istiyor ama.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu arabaların incelemesini yapacağız. Hepsi ayrı ayrı markalardan. Hangisiyle başlayalım Süleyman? Konuşsana.
Bence şu güzel olan arabadan başlayabiliriz.
Tamam.
Ne dersin?
Evet. Arkadaşlar bu biraz arabayı tanıtayım. Bu arabanın adı Nissan Skyline GT-R R34. Bu araba Hızlı ve Öfkeli'nin ikinci filmiydi büyük ihtimalle. Brian mı ne kullanıyordu? Şimdi başlıyoruz incelemeye. Biraz dur, kamerayı çekeyim. Evet arkadaşlar. Önce neresinden başlayalım? Kapılar. Öncelikle şu kapılar açılabiliyor. Şu da açılıyor bu arada.
Ben şöyle şunları alayım.
Evet, tamam.
Sonra geriden götürüp koyarız.
Şimdi arkadaşlar önce motor kaputundan başlıyoruz. Güzel detaylar ha bu arada. Dur size de iyi bir göstereyim. Uf. Çok iyi olmadı mı?
Evet, çok iyi bir tane detayı da var. Şurada gördüğünüz gibi.
Evet, GTR yazısı da yapılmış.
Motorlar, GTR yazımız da şöyle.
Ama arkadaşlar bunun da birkaç tane kötü yanı var. Şu kapaklar sallanıyor bu arada. Siz alırsanız size de belki gelebilir. Ama yine güzel yapmışlar o detayı. Sonra şurada yapmışlar.
Güzel.
Evet, güzel. Şurada şey, gece yarısı farı mı? Sis farıydı büyük ihtimalle adı. GTR logosu. Evet Süleyman. İşte bakın ya, şu direksiyona bakın. Aynı oyun direksiyonuna benziyor ha. Bekle bekle. Dur. Ben işi biliyorum Süleyman. Detaylar yapmışlar. Şuradaki aynayı da görüyorsunuz. O sahi çok iyi. Elimiz bile gözükebiliyor yanlış hatırlamıyorsam ya.
Gördüğünüz gibi elimde.
Evet. Çok iyi. GTR yazısı burada yok. Var mı yok mu bilmiyorum. Kapılı şuradaki ayna şeyi yok. Çünkü ben onu söktüm. Bilerek değil ha. Yani söküldü. Dandik yapmışlar biraz. Bir dakika. Ama bunun var. Bu arada bu da belli oluyor. Şunun iyi bir yanı var. Bak bu böyle ya. Bu yanda şöyle elini çarpsan metal olsa kırılır. Ama metal olmadığı için Allah'a şükür bir şey olmuyor.
Şuradaki şu yan dekali yapmışlar. İyi, güzel. Bir kötü yanını daha söyleyeyim. Siz bunu eğer alırsanız sürünce bazen şöyle teker böyle içine gömülüyor. Yani o yüzden zaten siz de çok oynamazsınız diye düşünüyorum. Alta geçelim. Altta da bu arada altı güzel. Onu söyleyeyim size.
Detayları bence iyi.
Hı.
Güzel.
Evet, Süleyman da beğendi. Şu egzoz çıkışlarını yapmışlar.
Şöyle bakın. Evet, baksanıza egzoz çıkışı da çok iyi olmuş.
Evet.
Böyle bağlamışlar alttan da.
Evet. Tıpatıp aynısı zaten gerçeğinin de.
Evet. Azıcık böyle çok minik böyle kalitesi çok iyi değil de.
Zaten gerçek araba mı ya? <laughs> Bu arada bagaja bir şey koyamazsınız. Bir tek küçücük bir tane bavul. Şu.
Araba farları güzel aslında.
Evet. Toyota Tires şeyi de yapılmış.
Evet.
Güzel detay. Fast Furious yazıyor.
Aston Martin.
FF yazıyor. Şimdi bu arada hani normalde bizim arabalarda iki tane kapı olur buralarda. Ama bunda bir tane var. Yani merak etmeyin yani bir aile sığabilir şuraya.
Evet, arkası da var da.
Eğer gerçeğini alırsanız.
Eğer arkası da var.
Ha bir de arkadaşlar bu araba hakkında bir şey daha bahsedeceğim. Türkiye'de bu araba yasaklı. Yani şöyle yasaklı. Hani bazı arabaların şu direksiyon şeyi burada oluyordu ya. Bunda burada olduğu için Türkiye'de kullanılamıyor. Yani yabancı ülkelerde görebilirsiniz ama.
Evet, yabancı ülkelerde görünüyor.
Evet, doğru söylüyorsun Süleyman. Bak şuraya bir şey koymuşlar. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum ama.
Evet, bak burada da konmuş. Ama bence bu detay.
Hı.
İyi detay yani. Belli oluyor çünkü ikisinde.
Güzel duruyor. Sizce güzel mi? Arda Süleyman da biraz şey yapıyor ama. <laughs> Güzelse abone olmayı unutmayın ha. Bu arada şöyle şunu geçelim. Düt düt düt. But. Yardımcım.
Ben şöyle yerine koyayım.
Yeni arabamız ne olsun Süleyman?
Ben mi seçeyim?
Evet.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Dur ben söyledim. Evet arkadaşlar. Bu sefer hızlı ve öfkeli değil ama aynı markaya ait. Jada bu arada markası bahsetmiş miydim? Mazda RX-7'miz var. Üstünde Street Fighter detayı var. Street Fighter'ı da biliyorsunuzdur belki birçoğunuz. Video oyunu bir tane. Dövüş oyunu. Onun detayı var. Kaputu açalım bak. Bunun aslında kaputu diğerinden.
Evet Süleyman, sence nasıl olmuş motorları? İyi değil mi?
Ben mi? Şöyle başlayayım. Motor kısmı güzel. İyi kaliteli yapılmış. Böyle güzel bir şekilde var. Böyle zaten sağlam bence öncekisinden. Azıcık daha böyle kaliteli hale benziyor.
Hı hı.
Böyle detayları güzel. Böyle minik bir böyle demir gibi gözüken metal galiba.
Evet he he.
Öyle mi?
O evet şey, evet metal. Camlar da yapılmış ha bu arada.
Öncekisinden yoktu da. Camları da evet, onlar da güzel. Çok iyi böyle bagajı açılma yeri de güzel.
Street Fighter yazısı da iyi. O da video oyunu.
Evet.
Belki Süleyman bilmiyordur ama bilmiyorum.
Sonra buradan Mazda. Şurada böyle farları var. Farları zaten güzel.
Ya onlar da gece yarı şey farı herhalde. Büyük ihtimal sis farı mı ne?
Olabilir.
HKS detayı, onun ne olduğunu ben tam bilmiyorum ama.
Sonra burada böyle aynalarımız var. Aynalarımızda da dikiz aynalarında da gerçekten de bir ayna var gördüğünüz gibi.
Evet. Ama kötü bir yanı biraz kırık.
Biraz kırık evet. Bir de azıcık sert.
Ben incelemeye devam edeyim mi? Biraz daha bak tamam sen.
Sonra böyle güzel bir tane daha camları var.
Evet. Ha bu arada şu da plastikten yapıldığı için biraz daha sağlam diye bile yani.
Evet. Böyle arka tarafı çok iyi.
Şurada evet gazı var.
Şurada baktığınız gibi. Ben arka tarafını çok beğendim. Böyle bildiğimiz arka tarafı gerçek araba gibi böyle gazlar.
Evet bak şu motorlar da çok iyi. Bak.
Motorları ben çok çok beğendim.
Burada da Jada bekleyin bir dakika. Şurada da göreceğiniz gibi Jada Toys Hollywood Riders yazıyor. O da Jada oyuncak markasının bir şey gibi bir şey. Bir serisi ha.
Ama bu
Tekerlek koymuşlar.
arka kısmını çok sevdim. Buraya tekerlek mi koyuluyor?
Ha bu arada bu şuraya kadar açılıyor bu arada.
Oo, bayağı bakın buradan ön detayları da görebiliyorsunuz yani.
Evet şurası.
O takariye bayağı bir de iyi yapılmış bence.
Biraz oynuyor. Arkadaşlar bir de size bir uyarım olacak. Eğer böyle arabalar alırsanız dikkatli sürün, oynayın. Çünkü hassaslar.
Pahalı. Çok pahalıdır, bir de hassas.
Bir tek çok pahalı değil. Çok pahalıyı demiyorum.
Bazıları pahalıdır. Ama bir de hassaslar.
Evet bazıları pahalıdır.
Doğru söylüyor.
Evet hassas olduğu için. Bir de bak şu niye böyle yapılmış? Normalde arabaların kapısı aslında böyle olur da.
Evet. Böyle camı da olsa çok iyi olurdu da.
R34 de öyle değil.
Camı çok yok işte. Sonra ön detaya geçersek şurada
Sen çek bekleyebilirsin Süleyman. Ama iyi çek.
şöyle gördüğünüz gibi eğer görebilirsiniz tabi. Şu arabanın önünde galiba evet stickerla yapılmış bir tane böyle hızımız neyle gidiyorsa ona göre şeyler var. Sonra böyle geldiğimiz gibi şöyle buradan vitesi ve şurada da küçük bir aynanın olduğunu fark edebiliriz.
Şöyle gördüğünüz gibi vites var.
Evet, doğru. Az önce de var.
Dikiz aynası da vardı bakın gördüğünüz gibi.
Bu arada arkadaşlar televizyonun da şeyi de var. Ekranı.
Evet, gördüğünüz gibi bakın ekranı da var, görebiliyorsunuz.
Ekran.
Hemen şöyle şurada. Bakın vitesini gördüğünüzde gerçek vitese benzetebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, o kadar şey yapmış ki biraz da şunu mu diyorsun?
Gerçek araba gibi. Şuradaki sticker, şu sticker, şu sticker, şu sticker'ı da onunla sticker olarak koymuşlar.
Kırmızı.
Ama ben bunu da çok beğendim.
Ama arkadaşlar ben bundaki kötü bir şey söylüyorum. Yani şu iki direksiyon, dur bir dakika. Şu iki direksiyon birbirine benziyor. Yani aynı şey, orijinal direksiyonu koymamışlar büyük ihtimalle.
Evet, o da var.
Devam edelim. Mazda yazımız HKS.
Ama arkası bence güzel bir hava.
Evet, Eksende Race Kulüp o da yapmışlar. Endless. Capcom. Capcom'u da biliyorsunuzdur. Street Fighter'ın yine yapımcılarından galiba. Toyota Tires da var.
Orada. Hava görünümü çok iyi bence, boyası, moyası filan.
Evet ama arkadaşlar bir kötü yanı daha tabii olacak mı bakalım. Bu hepsinde oluyor herhalde ama bak. Görüyor musunuz mu? Düşüyor yere doğru.
Ne? He evet ya, o kötü. Böyle düğme gibi olsa aslında daha kaliteli olmuş.
Bak bu da hemen şöyle.
Yani çok kaliteli değil bu, belli oluyor.
Evet. O şey kaliteli değil.
Alt kısma geçersek
Tekerlek iyi. Ha arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bunun tekeri biraz daha şey. Yani onun gibi çıkmıyor.
iyi.
Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var.
Öncekisinden daha iyi.
Bu da sanki biraz daha yavaş gibi ama aynı herhalde. Devam edeyim mi ben? Ya da dur sen devam et. Ben şey yapayım.
Sonra böyle gördüğünüz gibi alt kısımları iyi. Böyle motor bağlanları.
Ukça yazımız.
Ukça, evet ukça yazımız var.
Mazda RX-7 Ice Ender.
Tekerlekleri unuttuk bir. Bence ilk tekerlekleri yapalım ha. Ne dersin?
Tekerlekleri tamam olur.
Şöyle tekerleklerde buradan.
Tekerlekler aslında benziyor ya.
Evet, yine o kırmızı şeyler var.
İçindeki şey.
Azıcık yaklaştırırsan seyirciler de görsün. Yine o arada plastik gibi böyle koyulmuş.
Aynısı.
Aa, detayı yani bu detay. Onun için güzel bir şey bu. Çünkü öbür tekerlekleri var yani görebilirsiniz. Böyle sağ tarafta şöyle kırmızı bir tane bir şey var.
Evet.
Onu görebilirsiniz.
O da araba için, arabanın içine yarayan bir şey.
Sonra böyle alt kısma,
He arkadaşlar bir de koltuklar kahverengi bu arada yani.
evet koltukları böyle kanat şeyler var.
Hı. Yani <laughs> ne diyelim.
İsmi neydi ya? Kazadan kurtaran.
Ha ya ha kemer ha evet.
Kemer, kemer, kemer. <laughs> Unuttuk bir anda. Kusura bakmayın.
Bakın bunun da motor şeyini iyi yapmışlar. Bak bu metal.
Evet, motor şey metal.
Bu da
Şurada böyle minik bir bozucu var ama neyse. Ama ben alt kısmını da yine çok sevdim, böyle güzel bir bağlamlar.
onun bir nedeni vardır. Mazda, bu da lisans galiba. Mazda Motor CY 227 Aprol No.
Evet, duyduğunuz gibi.
No'su. Capcom yazıyor yine.
Burada böyle gördüğünüz gibi motorlarımız çok detaylı bir şekilde yapılmış.
Evet arkadaşlar.
Ama Hamit kişimizin dediği gibi Gördüğünüz gibi.
Evet. O sorun kötü.
Kalite sıkıntısı var sadece. Yani görünüm mükemmel.
Onun dışında iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok paramız alsa biz bu arabanın <laughs> gerçeğini alırız. Aslında bu ucuz ama R34 çok pahalı.
Onu zor alırız.
Belki 40 milyon filandır. Ama bu daha ucuz.
Vardır.
3-4 milyona bundan bulunuyor galiba.
Bence artık efsaneviye gelmeye vakti geldi.
Ya evet, daha demin shorts'unu çekmiştim.
Evet.
Acayip iyi.
Daha demin şortunu çektik.
Biraz da arkadaşımızın fikirleri. <laughs> Bunu ben inceleyeceğim ha.
Evet, açılışını ben yapacağım. İzin verdi. O detaylarını da ya detaylarını da sen yaparsın.
İzin verdiğini kim söyledi? Da.
Şimdi gördüğünüz gibi efsane arabanın ismini söylemeyeceğiz.
Sen aç ilk önce.
Ya da göstermeyeceğiz.
Siz
Söyleme, söyleme. Görsünler.
zaten görecekler.
Görecekler de ilk bir şöyle göstereyim.
Inno 64 model. Yani o da iyi bir marka. Liberty Walk. Ya modelini gördüler ha.
Bence kale yapabilirsin.
F40.
Sıkıntı yok çünkü.
Evet açalım. Ne olur doğru açalım.
Görebiliyor değil mi? Güzel görebiliyor değil mi seyirciler?
Süleyman çok şeye gittin.
Evet, tamam.
Biraz daha gel. Tamam. Chrome Black rengi.
Sonra şöyle özelliğimiz Chrome Black. Şimdi açılış yapmak ister misiniz?
Inno.
Ya ben bir ilk bakayım. Açılışı tam en iyi yerden yapalım. Açıyorum. Açtım. Yine bir şey göremediniz.
F40 LBVK Chrome Black.
Yani bu çok pahalı TL.
Çok pahalı yani, siz de alabilirsiniz aslında.
Çünkü kaç TL ha alınır.
2000 lira filandı.
Onu ben biliyorum. Siz almazsınız demiyorum da.
Evet.
Şöyle arka detayını da göstereyim.
Ha bu arada altında lisansı filan da var. Burada bilgiler.
Kaç TL Hamit?
2000 lira mı neydi?
2000 lira. Yani detayları bunun çok fena. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Evet bekle. Ha aslında bakın arkadaşlar, bu modeller 14 yaş ve üstü için yapılıyor normalde ama biz aldık yine güzel.
Yani biz aldık. Şimdi ben açıyorum.
Çin'de üretilmiş ama yine kaliteli.
Hazır mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
2000 TL'lik değerinin çok kaliteli bir şekilde oynamalık değil bu bu arada. Çok fena bir şekilde.
Ben oynarım bazen
Yani çok minik o da yani. Ayda bir kere falan.
ama arkadaşlar bakın bu arada masada falan çok iyi duruyor. Yani eğer alırsanız şey yapın.
Havalı. Açıyorum. Hazırsınız 2000 TL'lik şortunu çektiğimiz şey. Gördüğünüz gibi. İlk ben arabayı hemen koyayım.
Ha arkadaşlar şurada bir nazar var. Bunu ben yaptım yanlışlıkla mı diyeyim ya? Gerçek bilerek mi yaptım? Siz onu boş verin.
Evet, burada bir nazar var. Onu boş verelim. Ben bunu zaten kandilinden var sanıyorum.
Evet.
Şimdi şöyle. Sonra gördüğünüz gibi detayı o Hamit yapacak.
Biraz daha var elime.
Ben açılışını yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir yazı yazıyor. LVK falan.
LBVK o da Liberty Walk.
LVK. Yine böyle LVK.
Zaten burada gördüğünüz gibi Liberty Walk yazıyor.
LVK.
O da kısaltması.
Ay, bu açıdan bakmak bile insanı çok heyecanlaştırıyor.
Çok iyi. Arkadaşlar siz alırsanız bunu yani gümüş sanarsınız yani.
Bunun gerçeğini alsanız
Gerçek çok pahalı.
çok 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 para eder.
Ferrari bir de yani.
Ve hazırsanız açıyorum, gösteriyorum ve detayını o yapacak.
Bismillah.
Bismillah diyoruz, hemen yaklaştır.
Şöyle gördüğünüz gibi arabamızın markasını merak eden söyleyeyim. Söylüyorum.
Ferrari.
Evet. Arkadan detayı duydunuz.
Annen arıyor.
Anlamadım.
Kapatayım mı?
Sonra böyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde detayları var. Ona göre artık gördüğünüz gibi çok güzel.
Süleyman biraz videoyu uzattık. Birazdan kapatırız, tamam mı? Hemen inceleyelim.
Evet, birazdan kapatırız. Sen hemen incele bence.
Bekle.
Ben gidiyorum çünkü.
Gitme.
Gitmeyeceğim de şimdi.
Belki annem başka bir şey arıyordur.
Beraber inceleyelim.
LBVK Ferrari logosu yapılmış. Tekerlekte Toyota Yaris yazıyor. F40 şey yapılmış.
Bunda böyle çok kolay gösterebiliyorum, gösteremiyoruz.
İçi de iyi. Şunlar metal ama hassastır bu arada.
He, bir dakika şunu da göstereyim. Belki sen unutursun. Bu bağlı bir şey. Buradan şeyle vidayla çekebiliyoruz.
Evet, bağlı. Arkadaşlar bakın bakalım. Şimdi sizin için ne yapacağız biliyor musun?
Ulan bu da yerine. Evet, bizim için yaptı. Ben yapayım mı bence istersen.
Ben yapacağım. Dur. Sen videoyu çek. Bu bunun mu ya? Dur bekle. Biraz.
Dikkatli. Kamerayı yine düşürmeyelim. O ne ya, çok da büyükmüş arkadaşlar.
Acaba tam tersine sıkıyor muyum?
Sen bir versene bana Hamit.
Sen yap ya. Süleyman videoda senin yüzünün geçtiği yerleri sileyim değil mi?
Sana kalmış. Silsen silme ya.
Sileyim sileyim ya.
Silme silme.
Sonra başkaları silmeyeyim mi?
Yani istiyorsan sil de ben yani silmeni istemem.
Annen kızarsa?
Annem kızmaz ya, öyle bir şey yok.
Emin misin? Sonra niye paylaşıyor Hamit seni YouTube'da?
Hani zaten paylaşıldık ya Hamit.
Ona bir şey demedi değil mi?
Paylaşılmış.
Ona bir şey demediyse tamam.
Evet.
Tamamdır, bir şey yok.
Evet, yavaş yavaş yerinden çıkmaya başladı.
Dikkatli ol.
Evet, o da kadar değerlidir bu. Ya, döndürme.
Çok az kaldı diyorsun da daha bir lokma bile açamamışsın Süleyman.
Tabii canım, tabii.
Gerçekten öyle ha. Bakın hala uğraşıyor.
Hı-hı. Gördüğünüz gibi şu anlık bakın bayağı bir çıktı ama bana inanmıyorsun derken al.
Ama
Ne oldu? Alın size, alın size, alın size.
kandırıkçı Süleyman ya.
Kandırıkçı mı? Sen inanmıyordun. Kandırıkçı diyor.
Ama sanki hiç çıkarmamış gibi şey yapıyorsun.
Asıl itiraf. Ne? Gösteriyor. Of, çok güzel ya.
Arkadaşlar.
Kameradan bile izlemeyi böyle çok sevdim ben. Evet, Ferrari'mizi gördünüz.
Du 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 du. Direkt.
Çok güzel şekilde.
Bop bop bop.
Tek kelimeyle mükemmel.
Evet arkadaşlar.
Ha, abone olmayı da unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eğer böyle Eğer böyle videoların daha da gelmesini isterseniz abone olmayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar.
Bir tane beğen de olur. İnşallah daha yeni başladık.
İnşallah. Yeni başladık. Şu anda 10 abonem var.
Evet, inşallah.
Aboneleriniz için teşekkür ederim de bunlar <laughs> hep tanıdıklarım aslında. 10 abonem.
Tanıdıklarından abone.
Ben tanımadıklarım da abone olsun diyorum.
Evet, abone olursanız çok memnun oluruz.
Evet.
Böylece mis ki şekilde çok güzel videoları çekmemize devam ederiz.
Evet. Hadi arkadaşlar.
Sizi mutlu etmek için görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olun.
Mutlu mesut yaşayın.
Mutlu olsun.